Ayrıca gelişen sistemler ile insan olarak gelişmenin tersine temel kişiler arası iletişim konusunda zayıfladığımızı ve geçmiş yıllara göre zayıflayan becerilerimiz olduğunu düşündüğünüz oluyor mu diye bir sorusu var. Belki farklı.
Tabii yani ben küçükken elektrikler gittiğinde bütün aile oturup sohbet ederdik. Ben o zamandan beri böyle bir şeyin olduğunu düşünüyorum. Şu anda bütün aile oturup sohbet etmiyoruz. Akşamları ailemin evine gidersem eğer diyorlar ki dizi izliyoruz, biraz sessiz olalım. Evet, bizi kötü yönde etkileyebiliyor ama bir yandan da hayatta asla bir araya gelemeyeceğimiz insanların neler yaptığını görebiliyoruz ve onlarla etkileşime girebiliyoruz. Dilersek konuşabiliyoruz. Onların hayatlarını izleyebiliyoruz, ufkumuzu açabiliyoruz. Bu noktada da belki fayda sağlıyor. Bakış açısına göre değişir yani.